Çekeriz, şuraya çekeriz, sorun değil.
Çekiliyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Bu hiç durmuyor mu? Yorulmuyor mu hiç?
Gerçi buranın sizin.
Yok teyze ya.
Devamlı geliyorsunuz mu böyle?
Kaç kere daha gitti oraya zor
Yok enişte, ilk defa böyle bir şey oldu ya.
Diyorum ya evde bile yorulmaz bu.
Hayret, nasıl oldu aklınıza geldi böyle bir şey?
Diyorum kalmış burada yorulsun. Yok.
Bak Ekin ve Sayın
Emine.
Emine Acar.
Emine Hanım için birebir buralar değil mi?
Ya hayır, parka geliyoruz da böyle çayla gelmiyoruz hiç.
İyiyim ama sen ne yapıyorsun?
Köye bakıyor hemen.
Burada çay mı olur ya?
Yok ya otursanız.
Ama köy güzel. Ya iki gün Sevil'lerde,
Biraz otur dinlen.
İyi hadi dinle.
Sevil ablamlarda kaldım. 2 günde Saffet ablamlarda kaldım.
Ama bizde hiç kalmadın.
Hey buradan da bize gidelim.
Menekşe gelecek bugün buraya.
Nereye?
Ben Menekşe'ye çok güvenme ya.
Evet.
Menekşe'ye soruyorum seni bilmiyorum diyor.
Neyse.
Enişte amcası izler mi izlerdi.
Çekimdeyiz. Çekimdeyiz, çekimdeyiz.
<laughs>
Sonra izleriz.
Sen çok konuşma.
Çekimdeyiz, evet.
Hoş geldiniz enişte.
Hoş bulduk.
Ay, ne var ne yok.
Teşekkürler.
Ne var ne çok.
Sizden ne haber?
İyi bize de ne olsun işte parka gelek dedik bir.
Ben dedim herhalde devamlı bunlar geliyorlar.
Eniştemleri de bir çağıralım dedik. Ya devamlı geliyorduk da çayla gelmiyorduk. Evde de canımız sıkılıyordu. Hadi kızlar çıkalım dedik.
Kime bağırıyor bu?
Çıktık geldik.
Çocuklara da değişiklik olur dedik. Çöpü yok mu onun? Var mı? Ne?
Aha.
Şunu alayım mı?
Dudaklara bak.
Gülseren Hanım siz ne yapıyorsunuz, nasılsınız?
Biz de iyiyiz enişte. Sizleri sormalı.
Mustafa Bey okulda galiba.
Şunu da atalım içeri.
Mustafa Bey okula başladı.
Terledi.
Gelecek mi?
Kaynar.
Gelmez.
Oldu. Ver.
Buraya gelmez mi?
Yok.
Bize gelmez mi?
Gelir.
Oradan bize gideriz işte. O da gelir şuraya.
Ha yani size gelir her halükarda da <laughs> buraya bilemem.
<laughs>
Bayramda niye kaçtınız ki millet elimizi öpmeye gelecek diye.
Sizin bekliyorum.